Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugünkü videomuzda çocukluğumuzu kandıran slime oyununu oynayacağız. İlk yeni indirdim oyunu. Bu daha öğretici. Ama hiç beklediğim gibi bir hissiyat vermedi. Ama abone olmayı, like atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız attığım videonun ilk saniyesinde siz haberdar olacaksınız. Of, çok güzel lan. Yani çok güzel değil aslında. Boş verin arkadaşlar ya. Arkadaşlar ilk slime'ımızı yapalım. İlk slime'ımız böyle yapılıyor. Hadi kafama göre renk koyuyorum. Keke kesin aldım. Artık ilk slime veriyoruz. Sanki ölürsün. Oh, yaptım slime, bakalım. Bakın arkadaşlar, sesi güzel sadece. Ay, vıcık vıcık kötüymüş. İlk sandığımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, yeni slime geldi. Anladım anladım. Şimdi alalım. Creative slime. Klasik yapalım. Ve yaptık. Green. Güzel bir renk oldu. Bunları koyalım, bunları koyalım, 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 koyalım. Bir de bunlardan koyalım. Bu boy, boy. Domates. Niye domates? İlk sandığımızı açalım. Ay, ikinci sandığımızı. Bundan da slime geldi. Yeah. Bunun arkadaşlar bir de oyunları var. Bakın nerede var, burada. Burada iki, üç, dört tane oyun var. Renk bilmece oynayalım. Mavi. Yüzde bir milyon mavi, bak izleyin. Yüzde bir milyon mavi. Ne kadar aşındırıcı bir ses. Aşındırıcı diyorum. Ha, kuş öttü.
Lan ben ne yaptım? Slime içine göçtü. Kara delik oldu. Purple or orange. Orange, orange, orange. Orange, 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 orange. Yani kahverengi ay. Ya turuncu değilmiş. Ve yeşili açalım. Bu sefer yüzde bir milyon yeşil. Yüzde bir milyon. Yüzde bir milyon da ince oluyor. Bak yeşil. Evet. İşte bak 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 böyle gözünün içine sokayım. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar devam edelim. Bunu açalım, bunu bunu. Bu çok güzel bak. Yine mavi çıkacak çünkü benim mavi en sevdiğim renklerden biri. En sevdiğim renk yeşil. Sekiz yaptım. Bu sefer yeşil olacak çünkü en sevdiğim renk. Bu arada ne diyecektim ben? Hatırlamadım. Ama neden? Ama neden? Oyun beni kırma. Frank ne yapıyorsun? Frank sen deli misin? Frank ne yapıyorsun? Orada kimse yok. Karıncaları mı öldürmeye çalışıyorsun? Aa, evet kırmızıymış, ben turuncu. Arkadaşlar ve devam ediyoruz. Çok güzel bir domates. Ne domatesi be, ne domatesi be. Ben ne kadar bağırdım ya, ne kadar boş konuştum yani. Bu slime yoruma yazın. Hangisi olacak sizce? Hangisi olacak? Bu slime'ın rengi hangisi olacak? Yeşil mi olacak, olmayacak mı? Hemen yazın, şu anda bekliyorum. Bekliyorum. Arkadaşlar bekliyorum. Hala bekliyorum. Yoruma yazın. Bekliyorum çünkü ya, yavaş yazanlar da olabiliyor. Eskiden ben de yavaş yazıyordum, o yüzden bekledim. Yazmışsınızdır umarım. Ve şimdi bakalım yeşil mi? Ve evet yeşil. Yeşil yazanlar doğru bildi. Yeşil yazanlar doğru bildi. Bam. Tam ortasına dokundum. Bu da yeşil geldi. O zaman bu da yeşil olacak.
Aa, harbi yeşil oldu. Bir dakika, bin para veriyor. Bu bin para mı veriyor? E bin para verdiyse e beş yüz para da buradan aldık. altı bin mi? E buradan da iki yüz aldık. altı bin dokuz yüz altı tane sandık açacağız. Yeni slime ve yeni dekorasyon geldi. Yani dekore etmek için. Yeni slime. Slow. Yeni slime ve para. Bunları açın, açınca bitir, bitiririz artık. Çok uzun oldu galiba. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ve yeni snow şeklinde bir slime geldi. Ama galiba snow kar demek. Snow. <laughs> Jam, yeni slime geldi. Aa, ne kadar çok yeni slime geldi. Ama çok güzel böyle slime'lar. Gitar. Gitar geldi. Son sandık. Açtım. Ve yeni slime. Arkadaşlar, yoruma yazın. Sen sizce bu sandıktan efsanevi eşya gelir mi? Yazın yorumlara, bekliyorum. Bu sandıktan efsanevi eşya gelir mi? Sizce gelir mi? Yazın yoruma, bekliyorum. Bekliyorum. Çok güzel gözüküyor. Açayım. Açıyorum. Açmadan önce abone olun. Like atın. Şaka şaka açıyorum. Ah be, çıkmadı. Bir tane daha sandık açalım.